Dostlarım, hepinize merhabalar, hayırlı Ramazanlar. Bu videomda Shiba Inu Coin hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızdayım. Milyarlarca Shiba Inu yandı. Bu sefer çok fena yandı. Yakım oranı yukarı fırladı. İşte detaylar. Popüler meme coin Shiba Inu yakım oranında büyük bir artışa tanık oldu. ShibBurn verileri SHIB'in yakma oranının bir önceki güne kıyasla %30.929,37 arttığını ortaya koydu. Yakımları takip eden platform ayrıca tek bir işlemde 1.4 milyar SHIB'in dolaşımdan kaldırıldığını kaydetti. Bu büyük yakımın arkasındaki isim ise Koyo Token. 1.4 milyar SHIB değeri şu anda 16.810 dolara tekabül ediyor. Koyo Token kendisini Shiba Inu'nun müttefiki olarak tanımlıyor ve SHIB yakım işlemlerine aktif olarak katılıyor. 1.4 milyar son yakım Koyo Token'ın son 7 günde gerçekleştirdiği ikinci SHIB yakımı. Proje 9 Nisan'da 12.577 dolar değerinde 1 milyardan fazla SHIB'i dolaşımdan kaldırmıştı. Koyo 9 Mart 2023'te özel olarak Shiba Swap Dex'te kullanıma sunuldu. Twitter kullanıcısı Tesla'ya göre Koyo Token son 36 günde 8.75 milyar Shiba Inu yakımı gerçekleştirdi. 8.75 milyar SHIB değeri yaklaşık 98 bin dolar. Yakım oranı önemli ölçüde artmış olsa da SHIB yakım etkinlikleri nadiren varlığın fiyatında bir artışa neden olmuştur. Bunların yanında lider geliştirici Satoshi Kusama, SHIB tokenlarının yakılmasının SHIB'in fiyatını yükseltmek için yeterli olmadığını da söyledi. Kusama'ya göre meme coin fiyatı yalnızca yakımlara göre hareket ettirilemez. Bu nedenle Shiba Inu ekibi SHIB'in benimsenmesini arttırmak için yeni teknolojiler ve yardımcı programlar sunmaya çalışmaktadır. Bununla birlikte token son 24 saatte %2.3 arttı. Ayrıca Into the Block verilerine göre SHIB'e para yatıran kişi sayısı %13.57 arttı. Analiz platformu SHIB sahiplerinin %33'ünün kârda olduğunu, %62'nin ise zararda olduğunu kaydetti. Dostlarım, bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıda bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.